TV37'den merhabalar. Sevgili izleyenler, bugün çok hayırlı bir yerdeyiz. Yanımızda Sayın Tosya Müftümüz Halil İbrahim Sabırlı Bey var ve 100 yataklı Kur'an kursu kız yurdumuzun inşaatına başlanmış bulunmakta. Onun yararına da bir kermes düzenlendi. Ben şimdi Sayın Müftümüzden bilgileri almak üzere sözü kendisine vermek istiyorum. Merhabalar Sayın Müftüm.
Teşekkür ederim. Burada sizin de ifade ettiğiniz gibi 100 yataklı yatılı kız Kur'an kursumuzun inşaatının yararına bir kermes düzenlemiş bulunuyoruz. Başta personelimiz olmak üzere gönüllü erkek ve hanım kardeşlerimiz burada görev aldılar. Herkes bir tatlı telaşın içerisinde. Biz baştan şunu söyledik. İnşallah bu kermesten belli bir parayı kazanacağız. Bununla inşaatımıza bir katkıda bulunacağız. Ama bunun da ötesinde birlik beraberlik içerisinde hayırlı bir işi başarabilmek bizim asıl buradaki kazancımız olacak. Beraberce bir iş başarmak. Allahu Teala buyuruyor, iyilikler konusunda yardımlaşınız. Yani biz karınca kararınca burada iyilikler konusunda yardımlaşmış olacağız. Herkes elinden geleni yapıyor. İnşallah paranın ötesinde çok güzel hasletleri biz burada kazanmış olacağız, tecrübe etmiş olacağız. Bunun için bu kermesimizin önemli olduğunu düşünüyoruz. İnşallah hayırlı maddi anlamda da kazançların olmasını bekliyoruz.
Sayın Müftüm, ben standlarımızda gezme imkanı buldum. Dolayısıyla gerçekten kuru gıdadan, yiyecekten, el emeğinden, hanımlarımız evlerinden soğan, patatese kadar her şeyi getirmişler.
Yani sizin ifade ettiğiniz gibi kermesimizde birçok gıda çeşidimiz mevcut. Gönüllülerimizin kendi elleriyle yaptıkları reçeller, pekmezler, mantılar, ne bileyim benzeri el ürünü gıdalar var. Bahçelerimizden toplanmış meyvelerimiz, sebzelerimiz de var. Yani gelip görmeye değer diye düşünüyorum. En azından bu ortamı solumak, hayırda yarışın diyor Allahu Teala. Buradaki yarışı görmek adına buranın bir ziyaret edilmesinin iyi olacağını düşünüyorum ve bütün vatandaşlarımıza tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Müftüm. İzninizle biz şimdi standlarımızı gezerek çekimimize devam etmek istiyoruz. Çok sağ olun.
Tabii ki ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Sağ olun efendim. Evet sevgili izleyenler, Sayın Müftümüzün görüşlerini aldık. Kermesimizi gezmeye devam ediyoruz. Şu anda da Tosya Müftülüğümüz Şube Müdürü Murat Başaran Bey ile birlikteyiz. Onun da duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz. Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Kermesimize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Renk kattınız. Şimdi kermesimizi ilçe müftülüğü olarak inşaatına devam ettiğimiz 100 yataklı proje yatılı kız Kur'an kursumuzun yararına düzenlemiş bulunuyoruz. Din görevlilerimiz ve Kur'an kursu öğreticilerimizin gayretleriyle yürümekte ve elhamdülillah Tosya halkımızın da ciddi bir teveccühü var. Duyarlılıklarından dolayı Tosya halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca size de alakanızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz Haber 37 ekibine şahsınızda. Kermesimiz çok çeşitli oldu. Aslında çeyiz malzemesi önceden düşünülmüyordu. Fakat halkımız teveccüh gösterdiler. Çeyiz malzemesi de bulunsun dediler. Kabul etmek zorunda kaldık. Reddetme hakkımız, imkanımız, böyle bir ihtimalimiz yok. Dolayısıyla onu da kabul ettik ve bir standta çeyiz olarak açtık. Günübirlik tüketilecek gıdalar ve kuru gıdalar olmak üzere böyle 3 standta kermesimizi açtık. Halkımız da ciddi teveccüh gösteriyor. Sayın Kaymakamımıza da bu minval üzere teşekkür ediyoruz. Açılışımızda bulundular. Onlara da şükranlarımızı arz ediyoruz. Kurum amirlerimize de. Size de çok çok teşekkür ediyoruz.
Müdürüm, burada çok önemli bir nokta var. Buradaki tüm ürünler herkes gönüllü olarak mı getiriyor efendim?
Kesinlikle herkes gönüllü olarak getirdi. Biz sadece gıdaların konulabilmesi için gerekli olan plastik malzemeyi, işte çay bardağı, plastik tabaklar, onları biz kendi bütçemizle temin ettik. Geriye kalan bütün ürünler halkımızın tamamen bağışı olarak geldi. Halkımıza bu noktada çok çok teşekkür ediyorum duyarlılıklarından dolayı.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben biraz kermesimizi gezme fırsatım oldu. Burada gerçekten patatesinden soğanına, ev ekmeğinden turşusuna, yaprağına, salçasına, pekmezine her şey mevcut sevgili izleyenler.
Evet.
Gelinliğinden kınalığına ve havlusundan el emeği, göz nuru, el emekleri var, yemenilerimiz var, kıyafetler var, kitaplar var, yiyecekler var. Yani gerçekten Tosya halkı burada çok güzel bir duyarlılık göstermiş. Ben onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Ve Sayın Müdürüm, sizlere de bu güzel düşüncenizden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah projelerimizin devamı gelecek diye düşünüyorum.
Her şey Tosya için diyoruz. Tosya halkımıza saygılarımızı sunuyoruz. Katılımlarını bekliyoruz. Buradan davet edelim. Mutlaka kermesimize uğrasınlar. Yapılacak olan yardım ciddi bir hayır kurumu. Hafız yetiştireceğimiz Kur'an kursumuza, öğrencilerimize katkı sağlamak üzere biz buradan halkımızı davet ediyoruz. Sizin vesilenizle.
Evet.
Alakanızdan dolayı da çok teşekkür ediyoruz ayrıca.
Sayın Müdürüm, biz teşekkür ediyoruz ve tüm Tosya halkımızı buraya davet ediyoruz.
Rica ederim.
Lütfen kermesimiz Cuma gününe kadar açık. Bu hafta bir dizin müftülüğümüzün programları var. Biz hepsini takip edeceğiz, sizleri de haberdar edeceğiz. Biz şimdi kermesimizi gezmeye devam ediyoruz sevgili izleyenler. Evet sevgili izleyenler, biz reyonlarımızı gezmeye devam ediyoruz. Şimdi kitaplarımızın olduğu yerdeyiz. Ve sevgili arkadaşlarımız yanımızda. Kısaca burada çok güzel kitaplarımız var. Kısaca bir bilgi alabilir miyiz?
Buradaki kitaplarımız Diyanet İşleri Başkanlığımıza ait ve Türkiye Diyanet Vakfımıza ait olan yayınlarımız. Allah nasip ederse buradaki yayınlarımızla yapacağımız 100 yataklı Proje Kız Kur'an kursumuza yardım edeceğiz ve sizlerin de yardımlarınızı bekliyoruz.
Evet, tüm halkımızı buraya davet ediyoruz. Mutlaka kitap standlarımıza uğramadan geçmeyin diyoruz. Şimdi de el emeği göz nuru bir standımızdayız. Lütfen bu standımıza da uğramadan geçmeyin diyoruz. Burada çok güzel el emeği işler var. İğne oyalı yemenisinden tutun, dantelinden, aklınıza ne gelirse her şey mevcut. Ben burada katılım sağlayan ev hanımlarımıza, gelip burada yemenilerini evet satın bizim de bağışımız olsun diyenlere çok teşekkür ediyorum ve standlarımızı gezmeye devam ediyoruz. Sevgili izleyenler, standlarımızı gezmeye devam ediyoruz. Burada da birbirinden lezzetli ev hanımlarımızın yapmış olduğu börekler, çörekler, dolmalar, pastalar, ne ararsanız var. Burada da bir gönüllü arkadaşımız var. Ben kendisini tanımak istiyorum.
Sema verilmiş. Kur'an kursuna bu sene işte başladık Aşağı Tekke Kur'an kursuna. Böyle hocamız hani Kur'an kursu için böyle bir organizasyon olacağını söyledi. Gönüllü olarak katıldık biz de. Her türlü elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Şöyle söyleyeyim, Tosya halkımız, özellikle de kadınlarımız gerçekten bu konuda çok duyarlı.
Evet. Öyle.
Gönüllü olarak sevgili seyirciler, izleyiciler, buradaki görmüş olduğunuz her şeyi ev hanımlarımız kendi evlerinde yapıp Bizim de katkımız olsun diye buraya satışa sundular. Sizler de lütfen gelip bu tüm güzel lezzetlerden tadın. Ve şunu da söyleyeyim, biz çalışan bayanların işi çok zor. Akşam evinize misafir mi geliyor? Buradan böreğinizi, dolmanızı, tatlınızı alıp gidebilirsiniz. Uğramadan geçmeyin diyoruz. İzleyenler, şimdi de yanımızda Tosya Müftülüğü'nde din hizmetleri uzmanı Eyüp Bey var. Eyüp Gözel Bey. Ondan da birkaç duygularını ve düşüncelerini almak istiyorum.
Efendim öncelikle Tosya Müftülüğü 100 yataklı proje Kız Kur'an Kursu inşaatımızın yapımına yardım etmek amacıyla düzenlemiş olduğumuz bu kermesimize hoş geldiniz diyorum. Kermesimiz genelde burada görmüş olduğumuz ürünlerin %80'i din görevlilerimiz tarafından tamamen bu hayra yardımcı olmak maksadıyla getirildi, bağışlandı ve diğer yiyecek reyonundaki ürünlerimiz ise genelde Tosya'mızda faaliyet gösteren, kız Kur'an kurslarımızda okuyan bayan öğrencilerimizin ya kendi yapımı, el emekleri getirdiler. Burada Kur'an kursumuzun yapımı için vakfettiler. Hem kendileri burada çalışıyorlar, hizmet ediyorlar, hem de yapmış oldukları el ürünlerini burada bir hayra vesile ediyorlar.
Evet. Eyüp Bey, gerçekten Tosya halkımız bu konuda çok duyarlı. İsterseniz programımızı birlikte kapatalım. Siz de yabancı değilsiniz mikrofonlara. Şöyle dönelim ve en son olarak diyelim ki sevgili Tosya halkımız, bayanlar, beyler lütfen buraya uğramadan geçmeyin diyoruz. Cuma gününe kadar kermesimiz açık ve hizmet vermeye devam edecek. Son sözü de Eyüp Bey'le kapatmak istiyorum.
Efendim tekrar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Kermesimiz 18 Ekim Pazartesi'den 22 Ekim Cuma gününe kadar açık. Bütün Tosyalı vatandaşlarımızı, hayırseverlerimizi kermesimize bekliyoruz inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Evet efendim, sevgili izleyenler, herkesi selam ve saygıyla kucaklıyoruz. Allah'a emanet olun, uğramadan geçmeyin diyoruz efendim.